Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimi göstereceğim. Şimdi evimize geçelim. Öncelikle evin içinden başlayalım. Şurada benim mutfağım var. Burada yemek yerim bazen. Burada da televizyon izlerim böyle şu şekilde. Şimdi üst kata çıkalım arkadaşlar. Ee, böyle o koridor. Şurada bir çekip koltuğum var. Ee, burası yatak odam. Burada çalışma odam ve gardırobum var. Burada da arkadaşlarım geldiği zaman onlara onlar müzik çalıyor. Ben de onları dinliyorum. Şimdi balkona geçelim. Balkon, benim balkonum böyle. Arkadaşlar ben bu balkonu yaptım. Ee, siz videosunu size atmaya atacağım. Beklemede kalın yani. Şimdi bahçeye gidelim. Bahçede neler varmış diye. Oy, binemedik. Hmm. Gelin şuna. Şöyle burada benim bahçem, çiçekli bahçem var. Şurada bir havuzum var. Şu şekilde. Şurada sandalyeler var. Ağaçlarım var. Ve şurada bir tane küçük evet, havuzum var. Şu şekilde. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.